Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. bir Ekim sabahı tam meclisin açılacağı gün İçişleri Bakanlığı'nın önünde yapılan silahlı saldırı, terör saldırısına ilişkin yeni gelişmeler var, sıcak gelişmeler var. Bunları size zamanında duyuralım istedik. Hatırlatalım önce ne olduğunu. Sabah dokuz buçuk sıralarında İçişleri Bakanlığı'nın Emniyet Müdürlüğü girişinde, İçişleri Bakanlığı da tam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karşısındaki bir binadır. Onun girişinde bir e, gri minivan duruyor. İçinden iki kişi çıkıyor. Bunlardan işte bir tanesi e, elindeki makinalı tüfekle ateş açmaya başlıyor. Diğeri de bir lav dedikleri tank savar silah. Böyle tank savar silah. Onunla e, işte ateş etmeye çalışırken e, polisler e, onu öldürüyorlar. Öteki de İçişleri Bakanı'nın söylediğine göre, Ali Yerlikaya'nın söylediğine göre üzerindeki bombayı patlatıyor. Şimdi böyle bir eylem tam da şeyde, yani bir Ekim'de meclis açılışının açılışına birkaç saat kala, birkaç saat kala yapılıyor. Gün boyunca bu üzerindeki sır perdesi daha fazlaydı bunun. Hatta önceki yayınımızda sizlerle paylaşmıştım. Yani mafya yapabilir deniyordu, suç örgütleri. Çünkü işte son zamanlarda Ali Yerlikaya'nın özellikle suç örgütlerine, uyuşturucu kaçakçılarına karşı mücadeleyi yükselttiği biliniyordu. Böyle bir şey vardı. Sonra bir başka ihtimal, işte bu Azerbaycan'da, Karabağ'ın da artık Ermeni grupların kontrolünden çıkarılması sonucu büyük bir tepki var. Özellikle bu Taşnak Partisi tarafından büyük bir tepki var. Dünyanın her yerinde bir takım eylemler yapıyorlar. Onlardan biri mi acaba yeniden bir hani Ermeni terör örgütleri harekete mi geçti filan deniyordu. Akşamüstü saatlerde iddialar ortaya çıktı ki P K K'ya bağlı, P K K'nın silahlı işte gücü var, H P G diye. Ona bağlı bir örgüt, hani kendilerine Ölümsüzler Taburu isimlerini takmışlar. Bunu çok hani propaganda olmaması için özellikle şey yapıyorum. Fakat iki bin on ikide ilk eylemlerini duyurdular. Bunlar bayağı intihar bombacıları. Hani nasıl IŞİD'in var, El-Kaide'nin var. Bunlar intihar eylemleri yapıyorlar. Onun, onun adına üstlenilmiş. Şimdi bütün basına yansıyan bilgi bu. Peki yani neden böyle bir günde, neden orada yapıyorlar, neden intihar saldırısı yapıyorlar? Ee, az önce ben meclis şeyindeydim, resepsiyonundaydım, açılış resepsiyonundaydım. Orada pek çok yetkililerle de konuşma imkanımız oldu. Yapılan değerlendirmeler şu yönde. İşte son dönemde Irak'ta, Suriye'de P K K'ya büyük darbeler vuruluyor. Hem Milli İstihbarat Teşkilatı hem Türk Silahlı Kuvvetleri işbirliğiyle.
Burada işte hem İçişleri Bakanı hem Cumhurbaşkanı sık sık çıkıyor. P K K'yı bitirdik, işte yurt içinde bir şeyi kalmadı diye. Yapılan değerlendirmeler, yetkililerin yapılan yaptığı değerlendirmeler P K K'nın işte hayır biz bitmedik, bak işte Ankara'nın ortasında da gidip eylem yapıyoruz, bunu kanıtlamak için diye iddialar. Tabii soruşturma sürüyor daha, soruşturma bitmiş değil. Ayrıca fazla detay vermek üzerinde de bir yayın yasağı var. Onu da biliyorsunuz. İşte olabildiği kadarını da ben sizle paylaşmaya gayret ediyorum. Gayret ediyorum. Şimdi işin, eylemin nasıl işlendiği de biraz açıklık kazanmaya başladı. Bu eylemciler ki ikisinin ismini de, kod isimlerini de işte bu üstlenme bildirisi ile vermiş durumdalar. Bunlar Kayseri'de bir araç gasp ediyorlar. Bu eylemi yaptıkları aracı gasp ediyorlar. Gasp ederken de bir veteriner, yirmi dört yaşında altı aylık bir çocuk sahibi veterineri öldürüyorlar. Arabasını alıyorlar. Sonra bir iddiaya göre Adana'dan e, bu silahları yüklüyorlar. Yani silahlar dediğim bayağı silahlar. Yani bombalı yelekler, efendime söyleyeyim el bombaları, işte e, uzun namlulu silahlar, bir tane tank savar falan şey değil. Tabii Ankara çalkalanıyor. Az önce şeyde de vardı. Yani meclisteki davette de e, konuşulan konular arasında vardı. Hani istihbarata takılma, yani istihbarat olma yok muydu? Yani onlar o kadar yolu işte Adana, Kayseri, Ankara, e, hem de bir Ekim gibi bir önemli gün, yani meclis açılışı var, Cumhurbaşkanı orada olacak, bütün milletvekilleri orada olacak, işte bakanlar orada olacak filan. Yani önemli bir e, olay. Muhalefet partileri tam takım orada olacak ve büyükelçiler. Hani çünkü meclis meclis açılışlarında ya da özel günlerde Ankara'daki daimi temsilciler de davetli oluyor. Onlar da orada oluyor. Hani öyle bir günde e, şey, hani bunu e, yapmak için ne kadar büyük bir rahatlıkla geçtiler. Yani istihbarat yok muydu? Şimdi e, bunu söylediğiniz zaman bile diyor ki ya yoldaki bütün arabaları mı çevirelim şehirler arası yollarda? Hayır ama hani e, atılan her adımın bilindiği e, iddiası da var bir yanda. Yani burada e, yanlış anlaşılmasın, ben hani hırsızın hiç mi suçu yok dedirtmek istemiyorum. Yani tabii ki öncelikle bu terör saldırısını yapandır suçlu olan, ama bu soruların da sorulması lazım gelecek. Yani o, o bir aşamada bunlar da sorulacak. Şu anda e, mecliste gördüğümüz hava muhalefet partilerinin de iktidar partilerinin de e, bu terör saldırısını lanetledikleri, nereden gelirse gelsin diye e, karşı durdukları ve beraber mücadele e, öngördükleri yolunda. Şimdi e, tablo tablo buyken e, bu verilen mesaj, yani hani hep diyorduk ya, sabahki yayınımızda da dedik, yani bir mekan meclisin tam karşısı.
İki, e, zamanlama, bir Ekim meclis açılışı. Üç, mesaj neydi? Yani diğer e, artık şeyleri elediğimize göre diğer ihtimalleri, yani e, mafya yaptı ya da suç örgütleri yaptı ve diğer ihtimalleri elediğimize göre, ha bunları elemeden önce şöyle bir durum vardı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bir açıklama yaptı. Ee, işte yaralanan iki polis var. Hafif yaralı olduğu, olduklarını bakan söyledi. Duyduğumuza göre bacaklarından e, yaralanmışlar. Hayati tehlike olmadığı söyleniyor. E, onları ziyareti sırasında yaptığı açıklamada üstüne vura vura sadece ter, yani basa basa sadece terör örgütleri demedi. Aynı zamanda işte suç örgütleri ve e, zehir tacirleri e, sıfatı, sıfatlarını da kullandı. Dolayısıyla hemen e, yine yani bütün günümüzü neredeyse mecliste geçirdik. E, orada yapılan değerlendirme, ha evet bu defa çeteler olabilir. Yani hani madem P K K'nın artık e, Türkiye içinde hareket edecek hali kalmadı, o zaman çeteler olabilir. Çünkü çetelere çok ağır darbeler indiriliyor. P K K'ya da indiriliyor diye. E, ama artık e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu tabii e, ilginç çünkü Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açış konuşmasında bu konuya çok e, şey verdi. Yani e, önem verdi ve dedi ki hani bunu asla şey yapmayacağız, geri adım atmayacağız, terörle mücadele devam edecek, devam edecek dedi. E, onun e, hemen e, sonrasında işte Cumhurbaşkanı'nın konuşması vardı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan konuşmasında e, dedi ki e, işte bunların artık son şeyi var ve orada e, belki daha ayrıntılı olarak konuşmak da mümkün olur ama şimdi ben size ilk sıcağı sıcağına bilgileri verelim. Yani e, Suriye ve Irak'ta yeni operasyonlarında işaretini verdi. Ona o meşhur bir gece ansızın gelebilirim, gelebiliriz e, şeyini de e, kullanarak kullanarak dolayısıyla bir şeyler e, oluyor ve bu e, hani ortamın, dediğim operasyonlar ortamının, çatışmalar ortamının e, önümüzdeki günlerde biraz daha e, tırmanacağı, şiddetleneceği anlaşılıyor. Çünkü hakikaten bu bir prestij sorunu da. Yani çok daha kanlı bir şekilde de sonuçlanabilirdi bu saldırı. Tam meclisin açıldığı gün bir Ekim, hani Ankara'nın göbeğinde artık meclisin önünde, meclisin karşısındaki İçişleri Bakanlığı binasında bu saldırı gerçekleştirdi. Terör gerçekleştirildi, terör saldırısı ve e, hakikaten e, çözülmesi gereken çok iş var. Oldukça karmaşık bir eylem olduğu anlaşılıyor. E, size bilgileri sıcağı sıcağına vermek istedim yorumlarıyla beraber. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.